Girin.
Matmazel?
Saat 10 olmuş.
Ya bu saate kadar görünmeyince biz de hastalandığınızı zannettik.
Uyuyakalmışım.
Ben dedim sana.
Dün gece uykum kaçtı, oturdum kitap okudum saatlerce. Sabaha karşı uyuyunca tabii böyle oldu. Herkes kalktı mı?
Evet.
Hay Allah.
Firdevs Hanım da uyuyormuş.
Anladım.
Kahvaltıdayız hadi.
Siz çıkın, ben bir duş alayım. Beklemeyin siz beni. Sonra ben bir şeyler atıştırırım.
Peki. Hadi Bülent.
Kahvaltıdan sonra piyano dersim vardı. Siz yetişemezsiniz ona da. Bugün boş verelim.
Peki.
Ya sizi seviyorum.
Ayıp ayıp. Kaytarmak için yer arıyorsun. Yürü.
Bunda da yok. İyi, Hilmi Bey sözünü tutmuş.
40 yılın başında bir işe yaradı, evet. Ne oldu, nerede Matmazel?
Kahvaltıya gelmeyecekmiş.
Biz uyandırdık. Uyuyakalmış.
Rahatsız etmeyelim, bugün pazar.
Tabii tabii. Ben de piyano dersimi iptal ettim zaten.
Benle çalışırsın veya ablanla.
Ya hayır.
Aa,
Bu hafta gireceğiniz ihaleye katılacak şirketleri açıklamış bak.
kimlerin gireceğini biliyorum.
Hilmi Beyler de giriyormuş. İyiliğine karşılık ihale için sen de ona bir jest yaparsın artık.
Geleceği parlak bir yatırım değil zaten. Buyursun o alsın.
İhaleden çekilecek misin yani? Adamın yüreğine iner sevinçten.
Teklifimizi vereceğiz yine ama ben çok ilgilenmiyorum. Ama kimseye de söylemiyorum. Rekabet olsun. Hilmi Bey düşük fiyatla oturmasın ihalenin üzerine.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Oğlum. Bitti mi süt? Aferin. Bakayım kollara. Oo, taş gibi olmuş ya. Çok mu güçlü olacak benim oğlum? Günaydın.
Hadi duşunu yap da gel kahvaltı edelim.
Tamam.
Ha, annem aradı şimdi, selam söyledi.
Aleykümselam.
Dün annen babamı aramış. Teşekkür etmiş.
İyi. Baban kanatlanmıştır. Sen de rahat edersin. İstediğini fazlasıyla elde etmiş baban. Ne güzel işte.
Peyker, gidelim buradan ister misin?
Nereye?
Sen nerede yaşayalım dersen oraya. Ciddi söylüyorum. Benim için her şeyden önemlisiniz siz. Ne annen olur etrafımızda ne de benim babam. Gayet huzurla kurarız hayatımızı.
Bunun için düzenimizi bozmaya hiç gerek yok. Aramıza girmelerine izin vermeyelim yeter.
Söz.
Söz. Çabuk duşa. Saatlerce <laughs> koşmuşsun.
Biz erkeğiz değil mi oğlum?
Leş kokulu erkek istemiyorum etrafımda. İstemiyorum. İstemiyorum.
Büyük uykucu karşınızda. Behlül Haznedar.
Günaydın.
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 Ben herkes bir yerlere dağılmıştır diyordum.
Pazar kahvaltısı beyefendi. Öğleye kadar zamanı var.
Bizi ayak altında istemiyor galiba. Elif mi gelecek yoksa?
Hayır.
Omlet yaptırayım mı sana?
Yok yok. Hafif bir şeyler yiyeceğim.
Aşkım, kahveyi uzatır mısın lütfen?
Firdevs Hanım nasıl oldu?
Odasında hala. Utancından dışarıya çıkamıyor.
Yo yo, ben midesini sordum. Bilmiyor musunuz? Firdevs Hanım zehirlenmiş dün gece.
Aa.
Bu saate kadar öğrenmişsinizdir diye ben de pat diye konuya girdim.
Nasıl zehirlenmiş?
Dur telaşlanma, iyi şimdi. Dün akşam balık yemişler evde. Bir tek Firdevs Hanım'a dokunmuş. Fenalaşmış falan. Deniz Hanım da onu hastaneye götürmüş.
O kadar yani.
Hı hı. Ama iyiydi dün gece. Bir de kimseyi telaşlandırmamak için yukarıdaki kapıdan gelmişler.
Aa, niye?
Yoğurt çorbası falan yesin. Ağır şeyler yemesin.
Tamam, şimdi söylerim efendim.
Neden benim haberim yok Deniz Hanım? Dün gece bana niye haber vermediniz?
Telaşlanmanızı istemedim.
Anne? Ne oldu sana?
Bir şey olmadı. Deniz Hanım anlatmadı mı?
Behlül'den duydum.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. İyiyim şimdi, bir şeyim yok. Dün gece fenalaşınca Katya ile Deniz Hanım toparladılar beni.
Niye beni aramadın?
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim çocuklar.
Ağrınız mı var?
Ah yo yo.
Yat sen. İnsan bir arar haber verir.
Deniz Hanım arayacaktı, ben engel oldum. Doğum gününde hastanelerde koşturmanı hiç istemedim.
Benim bildiğim Firdevs Hanım ne olursa olsun arardı.
Demek ki Firdevs Hanım'ı yeterince tanımıyorsun.
Mideniz mi bulandı? Nasıl anladınız?
Evet, çok midem bulandı. Birdenbire çıkarmaya başladım.
Başka kimseye bir şey oldu mu? Bir tek sen mi yedin balıktan?
Bana denk geldi herhalde bayatı.
Neler oldu?
Ben yukarıda salondaydım. Katya geldi. Fenalaştığını haber verdi. Baktım midesi bulanıyor. Hemen bir taksiye koyup hastaneye götürdüm ben de.
Niye taksiyle? Beşir evde yok muydu?
Evdeydi, evdeydi tabii de... Telaştan onlara haber bile veremedim.
Katya da yalan söyledi uyuyorlar diye. Niye Katya'dan başka kimsenin haberi yoktu? Niye eve girmek için gizli saklı üst kapıyı kullandınız?
Ben o telaşla
Hadi Deniz Hanım. Bir şeyler olmuş bizden saklıyorsunuz.
önemli bir şey olsaydı söylerdim.
Madem bu kadar önemsizdi, niye sakladınız? En azından biz eve geldikten sonra haberimiz olabilirdi. Bu giz niye?
Bihter Hanım'a söylemeyin ama ne olur. Çok üzülür.
Ne oldu?
Firdevs Hanım intihara kalkıştı. Avuç avuç ilaç içmiş. Midesini yıkadılar.
Duyulmasın istedim. Kimse duymadan gidip gelecektik, Behlül'e yakalandık.
Hastanede kimse tanıdı mı?
Kızlık soyadını kullandık. Doktor Reha Bey'i aradım. Arka kapıdan aldılar bizi. Kendi ekibi müdahale etti. Dün olanlar onu gerçekten üzmüş demek ki.
Onu yalnız bırakmayacaktık.